Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Selim ve Ahmet var, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba gençlik.
Hemen yatağı kaplıyorum babacım ben.
Kapla baba.
Heh, şöyle. Gelen giden var mı Selim?
Yok şu an.
Kanka kırmızıda ufak bir hareketlenme var ama.
Tamam, gördüm.
Ama ortaya yol yapıyor onlar şu an.
Gördüm. Selim'e de daha demin video çektik.
Ahmet nereye bakıyorsun?
<laughs>
Aşağı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ahmet kanka sonsuzluğu inceliyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkeolog Ahmet.
Kanka ben bu çifti bulup yol yapacağım.
Şu sesi biraz yükselteyim ben.
<laughs> Kanka bak. Kanka CTRL'yi buldun mu?
Evet.
Onun üstünde bak bir tane ok olması lazım.
Var.
O.
Yap koymuyor.
Oğlum o koymaz. Sen onunla eğiliyorsun.
Shift'e basıyorsun işte, eğiliyorsun. Beyler ben elmasa yol yaptım.
Tamam.
Mavi gelmiş zaten. Mavi aslında kırarım he. At ne? Ben 15 blok öteye gittim abi, böyle bir şey yok.
Aha düştü düştü.
Böyle bir şey yok abi. Adam geliyor. Adam hepimizi aşağı attı zaten. Yürü git. Selim bekle, beraber girelim Selim.
Oho.
Oh son lan lan
Lan.
Senin kafanı sikeyim.
ben ana.
<laughs>
Kırıldı mı? Kırdılar mı?
Yok.
Yok.
Bana bekle dedi kanka. Ben de beklerken W'ye bastım.
Allah Allah.
Vay embesil köy belediyespor.
Ne buraya da yol yapıyorum ben.
Ah.
Yap.
Adam geldi Selim.
Gitme lan gitme. Oğlum şey atacağım, çekil.
Öldürdüm zaten. <laughs> Dokunamadı bana.
Şey atacaktım.
<clears throat> Lan oğlum ne yapıyorum ben ha? Geliyor mu gelmiyor?
Berkay'ın kontrol şekli geliyor mu gelmiyor.
Arkadaşlar Selim'e de video çektik. Onun videosunu da izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Selim geliyor. Bak bu sefer akıllanmış, yukarı doğru yol yapıyor. Vuramadım ya, bana vuracak o. Helal lan.
Aha. Aferin lan.
Adama bir koydum kanka.
Selim baba.
Oğlum bak ben poligonda boşuna yani attığımı tutturmuyorum.
Beyler bu mavi kaşınmadı mı sizce de? Lan lan.
Şimdi.
<laughs>
Kanka sen de kaşınmışsın galiba.
Abi çok komik düştüm ya. Abi bu ne ya? Kırmızıyla mavi fight atıyor, gördüm, mavi aldı.
Ya önümden bir çekil.
Geldi Selim, geri gel biraz. Hepimiz dalan mı diyeceğim de.
Gel hele gel. Gel bir koyacağım şuraya.
<laughs> Ahmet'i uçurduk oraya, biz kaldık burada.
<laughs>
Lan adam yanımıza geldi.
Adam kendini attı kanka. <laughs> Ahmet'i uçurduk yalnız biz oraya.
Beyler uçmayı çok severim.
Oğlum bir koydum Ahmet uçtu oraya.
Evet evet, gördüm ben de onu.
<laughs>
Uçmayı çok severim beyler.
Kim bu? Ahmet oradan elmasları getir kral.
Tamam. 3 tane var acı şu an.
Tamam getir getir.
Kırmızıyı kıracağım kanka, bekle.
Oğlum elmaslarla gitme lan, enayi gibi elmasları vermeyelim onlara.
Geliyor geliyor.
Selim, aa Selim ben de düştüm.
Ah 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 ah.
Lan.
Ahmet ben sana dedim değil mi, gitme elmasları o salaklara vermeyelim diye.
Tane aldı ya.
Kırıldık lan.
Lan.
Ah, beyler beyler beyler.
Hay sizin gözünüzü ya. Selim vursana Selim, ne yapıyorsun Selim?
Oğlum bir dur, kılıcı buldum.
<laughs>
Kılıcımı arıyorum ya.
Neyse arkadaşlar
Kılıç 3'teymiş kanka, ben 2'ye basıyorum niye almıyor diyorum.
ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayız. Daha demin videoyu açmayı unuttum ya. Yakıştı mı sana bu kardeşim?
Ne?
Öylesine dedim yani.
Kanka benim envanter falan gözükmüyor.
Nasıl lan?
Nasıl lan?
Bayağı.
E'ye basacaksın.
<laughs> Aşağıda mı gözükmüyor, normalde de mi
O şey aşağıda bildiğin hiçbir şey yok kanka.
Ne?
Aşağıda bildiğin hiçbir şey yok.
Baga girmiş.
Harbi bug'a girmiş o zaman. Ben de envanteri açamadı sandım.
Yok kanka, envanter normalde açılıyor da aşağıda hiçbir şey yok.
Baga girmiştir ya.
Kanka sen envanter mi açtın sandık mı?
O sandık açmadım.
Beyler direkt ortaya gidelim. Ne dersiniz? Obsidyen falan yapmak lazım ya.
Git o zaman.
Gelin gidiyorum.
Obsiden kaç istiyor? 4 zümrüt kanka.
<laughs> O kimdi aşağı düşen? <laughs>
Benim ben. Kanka bak harbi gözükmüyor bu arada.
Düzelir o birkaç şey. Beyler maviye daldım da mavi kesemeyeceğim. Beyler 7 tane zümrüt.
En azından yol
Beni Ahmet, Selim al, Ahmet şunu al arkamdan.
Berkay senin yapacağın yola düşüyordum ya.
ya.
Beyler o kadar kişi geldi ki yardım edin. Bir tane çıkması lazım.
Beyler kill alacağım galiba.
Tamam ben gidiyorum obsiden yapmaya, yürü.
Beyler kill alacağım galiba.
Oyun başı obsiden yap bak. Obsiden challenge.
Ah ah.
Ahmet kaç Ahmet.
Öldük ya. Kill alırken öldük abi ya.
Yakıştı mı sana bu kardeşim?
İlk killimi alacaktım.
Koruyun beni, yatağı açıyorum. Adamlar geliyor. Nereye açıyorsun yatağı?
Kanka adam kıçında bir kalbim var.
Kıçımda.
Öldür şunu.
<laughs> Abi obsidyen yapacaktım ya.
Yarım kalbim kaldı oğlum, hadi lan.
Ahmet dalıyor ölümüne zaten de.
Allah.
Adamlardan kanka yarım kalpte kaçtım ya.
Obsidyeni sandığa koydum valla. Beyler hepsi geldi. Ne yapacağız? Obsidyen yapamadım.
Sen gel hele gel, seninle görüşeceğiz zaten.
Atladı. Vur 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 vur.
Heh.
Attım bunu aşağı.
Bak bu itti.
Selim bekle.
Çok geç diyorsun ama kanka ben giriyorum senin bekle diyorsun.
Kanka hep bekleyeceksin bak. Bunun gerçek sayısı mayısı hulle halle kusursuz yok.
Ah, ah. Beyler vurun şuna.
Geldi mi lan?
Aklın gider aklıma.
Kanka tamam, obsidyen yapıyorum. Koruyun beni.
Bak ha Beyza adam geliyor sanki. Geliyor kanka, ay şom ağzıma.
Ya hay ananın.
Ay Beyza adam geliyor ya.
<laughs> Ya Selim gözünü seveyim ya.
Ay şom ağzımı.
Bana diyordun neyse onu göstermeden yapayım da diyeceğim de. Yapamam ki ya. Gidiyor gidiyor tamam. Koru.
Aklın gider aklıma.
Tamam koyuyorum obsidiyeni.
<laughs> Ahmet kırma kırma, ora lazım. Ora koruyor lan bizi şu an.
Niye? Niye lan?
Adam orayı kırma Ahmet.
Kanka yeşilin yolu var ya.
Yeşil biziz zaten.
Hayır adamların yolunu uzatıyor oraya. Kırma orayı.
Dur oğlum.
<clears throat> Lan ya Allah Allah. Kanka elmasları hiç yol yapmadık ya.
Şöyle kanka şöyle yap bak, yol şeyi kıracaksan.
Kime diyor lan abi base'inize geleyim mi öldürmeyin diyor. Deniz ben çıkıyorum arkadaşlarla gireceğiz. Bana. Adam orada geliyor.
Kanka bu diye muhtemelen.
Bize mi diyor? Vurmayın bakayım, vurma vurma.
Aşağı açtım.
Yok lan Deniz diyor, adam geldi. Neyse halledin şunu ya, ben elmasa gidiyorum. Lan geldi kırıyor Ahmet, ne yapıyorsun sen burada? Selim adam arkanda, Selim bir adama baksanıza.
Beyler su bastı.
Ya sizin yapacağınız oyununu oynayacağınız.
Beğenme lan oynamıyorsan Allah Allah. Ay.
<laughs>
Selim gitti. Ahmet.
Heh.
Selim çıktı kanka kral.
Allah Allah. Selim ses var.
Oyundan ama attı. Ne oldu lan buna? Selim. Yo oyunda. Sesin gelmiyor kral. Geldim.
Ay öldüm ayol.
Düştün mü?
He düşürdü.
Gördüm adamı geliyor.
Çetin Kaya. Çetin Kaya. Çetin Kaya.
Geldi kırıyor.
Hop.
Neyse attım aşağı, sıkıntı yok.
Allah.
Selim'in internet çöktü herhalde, anlamadım ben de.
Aklım gider aklıma çünkü. Bence kanka o bilmeden sessize aldı kendini, öyle takılıyor.
Olabilir, bilmiyorum. <clears throat> Mavi iki kişi kalmış lan. Kanka 15 tane elmas çıktı buradan. Aa, adam gene geliyor.
Ay.
E gelmese zaten şaşardım ya. Oha.
Ha.
Geldi.
Buhara.
Sen direkt oyunu bırak. Işınlandı lan.
Kanka Çetin Kaya AFK.
Sanki sanki seni görmedik.
Çetin Kaya AFK.
Evet. Kanka ben kırmaya gidiyorum artık ya. Aşağı düştüm ya aşağı.
Ya sen geri zekalı mısın?
Alamam ben, merak etme.
Neyse geldim.
Hop. Nopala nopala.
Telefondan da aramadı niyeyse anlamadım. Selim. Bak
Aşağısı boşluk değil, güzel. <laughs>
bak Selim oynuyor şu anda, hareket falan ediyor ama sesi yok. Bunu biz şeyden mi artık?
Kanka sarılar AFK bu arada, sarılar hiç kimseye yol yapmamış. Şöyle.
Öldürdüm. Kanka ben gidiyorum mavilere.
Tamam.
Kanka kafanız.
Arkadaşlar. Selim Baba geldi sonunda. Selim acil gelmen lazım. Adam hile, adam hile, adam hile.
Siz neredesiniz?
Ortadayım. Birisi bizi kırmaya geliyor Ahmet galiba.
Kanka ben şu an yoldayım. Senin yanındayım.
Çünkü bir şey. Evet kırıyor, kırıyor, kırıyor. Ama öldürdüm. Yes, düşmedim aşağı.
Base'de adam mı var?
Evet öldürdüm ama.
Kanka senin.
Berkay videoyu devam ediyor mu?
Evet.
Ha. Durdurdun sanıyorum oğlum.
Yok. Görünmez olup kırmam lazım artık. Ahmet seni öldürdü gördüm. Ben de onu öldürdüm.
Evet.
Görünmez olacağım. Birisi bize geliyor beyler.
İyi yaptın.
Görünmez oldum, onu halledin.
Bize mi geliyor? Gelsin.
Aynen ortada şu an gelebilir ama. Ben görünmez oldum, gidiyorum kırmaya. Obsidyen bunlar da. Bunlar da obsidyen.
Kanka maviyi gördüm, öldürmeye gidiyorum.
Kanka, Ahmet sen git onları oyala kanka, ben zümrütleri toplayayım. Ahmet.
Tamam güzelim.
Oğlum zümrüt yok. Maviler toplamış herhalde. Evet toplamışlar.
Ben de onunla, o bütün zümrütler bende, adamı öldürdüm.
Eyyo.
Kanka maviler tek kişi kaldı. Kızı kazandık.
Aha kazandık.
Yes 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 yes. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Güle güle.